Nesil dolu.
Ne ettin avlat? Nerede topladın?
Bağlıyor be.
Ya Şeben Karaca hani gidecekti.
Oo, yo yo ak, akkuş çıkmış.
Dur söyleyeyim de buraya bir karıştırayım ya.
Akkuş çıkmış.
Şey.
Akkuş çıkmış değiştirdik.
Akkuş.
Akkuş çıkmış değiştirdik.
Ordu'lu.
Şey akkuş diyorum yok dur neydi?
Çiçek.
A- Aksu.
Ak, yok yok yukarıda.
Alucra.
Alucra. Alucra çıkmış değiştirdik.
Şeben Karaca Alucra işte aynı paralel.
Ondan sonra de, de, dediler ki e, cezaevi. Cezaevi niye? Ne cezaevi dedim. Geldi sabahında gün akşamında ne ben burada yok öyle bir ya dedim. Fırça attık. Keşaf bir değiştirmişler ya bakalım. Eğer bir yanlışlık olmazsa da.
Keşap iyi ya, Keşap.
Dedim sahildeki,
İzmir Alioğulları vardı burada canım. Daire kardeşim, Ömer Çitan.
sahildeki ilçelerden bir tanesi olsun da. Ufakları tercihim dedim yani. İşte o şeyleri yaptım ama bakalım inşallah.
İyi ya.
İnşallah tepmez.
Etmedi ha, adam şeyle arasın sana bir şey olmaz.
Ya zaten
Jandarmalar arasın.
oradaki tarım
Şey vardı, Giresun'un çıkışında orada bölge bilmem ne komutanlığı vardı orada. İstihbarat, jandarma istihbarat.
Tamam işte orası işte jandarma orası.
O şeyde, Giresun'un çıkışında. Şa
Tamam jandarma orası.
Keşap ayrı yani. Yani
Yok yok ya da oraya bıraktık o.
da asıl şey oradadır yani.
Şimdi oraya bıraktık Ömer'i.
Önce oraya teslim etti.
Bölgenin şeysini bıraktınız değil mi siz? İstihbarat merkezi.
Oradan dağıtım oluyor.
Oradan.
Karakolun arkası.